Merhabalar, şimdi yanımızda Hediye Güral Gür var. NG Hotels Yönetim Kurulu Başkanı kendisi. Bu sene de bize ev sahipliği yapıyorlar. Hediye Hanım, nasıl buldunuz zirvemizi? Siz daha önce Uludağ'da katılıyordunuz hep. Bu sene bize ev sahipliği yaptınız. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, ben daha önceki yıllarda Uludağ'da sizin misafiriniz olarak, katılımcı olarak geliyordum. Daha önce katılımcı olduğum zirvenin bu sene ev sahipliğini yapıyor olmanın biz de heyecanını yaşıyoruz. Bizim açımızdan oldukça keyifli, heyecanlı bir zirve oluyor. Umuyorum misafirlerimiz de keyif alıyorlardır bu zirveden. Şu ana kadar aldığımız duyumlar misafirlerimizin mutlu olduğu yönünde. Tabii bu mutluluk bize de ayrı bir keyif veriyor. Umuyorum zirvenin sonuna kadar bu mutluluk hep böyle zirvede olur. Adına yakışır, keyifli, mutlu, heyecanlı bir zirve olarak da tamamlanır.
Biz hep olumlu geri dönüşler aldık. <laughs> Biz de çok memnunuz açıkçası burada olmaktan. Bu yıla ilişkin birazcık sizden değerlendirme alabilir miyiz? Öncelikle tabii sektörünüz birazcık çok fazla konuşulan bir sektör. Yıl sonu beklentiniz nedir? Siz grup olarak bu yılı nasıl geçiriyorsunuz?
Açıkçası sektörümüz tabii çok kırılgan bir sektör. Her şeyden etkilenen bir sektör. Pandemiden oldukça fazla etkilendik. Üstümüzde oluşan baskı, pandeminin getirdiği zorlama, kurallar tabii ki bizleri adaptasyon anlamında ilk anda çok sıkıntıya sokmuştu. Ama tabii ki hemen oluşan güvenli turizm sertifikası, bir süre kapalı kalmamız ve buna uyum süreci tabii ki çok hızlı gelişti. Sokağa çıkma yasaklarının olduğu dönemde tabii ki kapalı kalmanın verdiği bir sıkıntıyla beraber tekrar biz yeniden açıldık ve biz kendi tesislerimizde de hemen açılan ilk tesislerin başında geliyoruz. Bu sertifikanın alınmasıyla beraber insanların güven duyacağı tesislerde bu süreci geçireceği bir dönem yaşandı. Ve bu adaptasyon sürecinde biz belki de en güvenle doğası gereği belki de insanların şehir hayatından kaçarak burada aynen nefes aldıkları bir yer olduk. Sonrasında da yavaş yavaş belki de o 2 senenin sonunda bireysel konaklamalarının dışında şimdi toplantı organizasyonları da başladı. Bu anlamda da belki güzel bir sezon yaşıyoruz diyebiliriz. Bunun ötesinde tabii ki İstanbul'un, Sapanca'nın, Afyon'un bizim bulunduğumuz bölgelerin dışında güneyde neler oluyor diye düşünürsek tabii ki bu sene içinde yaşadığımız bu Ukrayna-Rusya savaşı tabii ki sektörü ilk başta olumsuz etkiledi.
Beklentiler o anlamda sezon başında biraz düşük başladı ama yine çabuk bir toparlanma yaşandı diyebilirim. Özellikle Avrupa'dan gelen taleplerde bir düzelme oldu. İyi bir sezon yaşıyoruz. Sezonda iyi kapatacağız diye bakıyoruz. Önümüzdeki sezon içinde beklentilerimiz yine yüksek seviyede. Dolayısıyla yine her şey olumlu gittiği takdirde, farklı bir olumsuzluk yaşanmadığı takdirde önümüzdeki sene içinde beklentilerimiz oldukça iyi yönde.
Süper. Peki 2023 ajandanızda öne çıkan başlıklar nelerdir? Yatırım planlarınız var mı? Hangi alanlara odaklanmayı planlıyorsunuz?
Bizim 2023 için şu anda heyecanla beklediğimiz bir Bodrum yatırımı projemiz var. Aslında projelerini aşağı yukarı tamamlama durumuna geldik. Mevcut içinde yatırımcısı, daha doğrusu işletmecisi olan bir projeyi biz satın almıştık. İçerideki işletmeci çıktı. Biz şimdi söküm aşamasına geldik ve yıkıma başlıyoruz. Dolayısıyla da inşaat yasağı bitti Bodrum'da. Hemen kolları sıvadık. O aşamaya geçiyoruz. Dolayısıyla da 2023'ü biz Bodrum'un inşaatıyla geçireceğiz. 2024 sezonunda da nasip olursa işletmeye alacağız. Dolayısıyla bizim için şu anda en büyük heyecan o. Umuyorum yine bize yakışır, NG kalitesine yakışır, farklı, bambaşka bir kaliteyle yine konuklarımızın hizmetinde olacağız.
O zaman siz artık sahillerde de göreceğiz diyebiliriz. Başladı zaten.
Yani misafirlerimizin bizden beklentisi aslında bu yöndeydi. Biz daha önce aslında yıl boyu hizmet vereceğimiz tesislerde olmayı tercih ediyorduk ama oluşan konjonktürde tabii ki uzak kalamadık bir bakıma. Bundan sonra sanıyorum biraz da o bölgelere yoğunlaşacağız gibi görünüyor.
Çok güzel. Hayırlı olsun diyelim o zaman. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.